Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. Isparta'dan soğuk bir kış gününden arkadaşlar hepinize selamlar. Ee, bugün yanımızda Vestel, bakın burada ne diyor? C M H X X Large modelinin resetleme, hata kodu silme, test programına girme, e, böyle problemleri anlatacağız. Bunları nasıl yapabilirsiniz? Ekranda bir hata belirdi. Test moduna girerek bunu kaybedebilirsiniz. Bunları göstereceğiz arkadaşlar. Ama mekanik bir parçanız arızalıysa baştan söylemek istiyorum. Test moduna da alsanız, resetleseniz de bu düzelmeyecektir arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, test programına ve resetlemeye girmeden e, bir dakikanızı ayırıp arkadaşlar bir saniye hatta şu altta bak, şu altta abone ol butonuna tıklayın lütfen. E, bizler sizlere bu kadar emek veriyoruz. Sizler de bizler için arkadaşlar buradan abone ol butonuna lütfen tıklayalım. İsterseniz teşekkürler butonu, katıl butonu seçeneklerimiz de var arkadaşlar. Onları da söylemiş olalım. E, bu arada Isparta'da Zengin Teknik adı altında hizmet vermekteyim. Isparta dışına e, servis hizmetimiz yoktur. Şehir dışı olanlar WhatsApp yoluyla iletişim kurabilirler. Sormak istedikleri varsa. Haricinde arkadaşlarım Isparta'dakiler zaten e, bizi illa bulurlar, numaramızdan ararlar, servis kaydı oluşturur arkadaşlar. Ee, Instagram'da genellikle oradan cevap vermeye çalışıyorum. Instagram taktik servistir. Aşağıda bırakacağım. Ee, oradan da bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar makinamıza odaklayarak, ekrana odaklayarak hep birlikte test moduna nasıl gireceğiz? Adım adım bir üç beş dakika makinamızın sırayla ne yapması gerektiğini göreceğiz. Hep birlikte makinamıza odaklıyoruz. Şimdi arkadaşlar ekranımıza yaklaştık. Ee, şöyle göstereyim modelimizi. Bu modele C M H X X Large modelleri. Yani şu panele sahip olan tüm modellerde şurada yuvarlak tuşu ve şurada dört tane tuşu olan modellerin genelinde diyelim. Bazı Vestel modellerinde bu panele yakın olanlarda tutuyor arkadaşlar bu ayar. Ee, bunları sizlere göstermek istiyorum. Vakit kaybetmeden arkadaşlar hemen göstermek istiyorum. Şurada pamuklu doksan beş tuşumuz var. Bakın bir yana kaydırıyoruz. Ve burada ön yıkama tuşumuz var. Bu iki tuştan işlem yapacağız. Öncelikle şöyle ben ön yıkama tuşuna basacağım. Ve arkasından bakın ön yıkamaya basıyorum.
Ve burada pamuklu doksan beşe getiriyorum. Şöyle hemen getirdim. Bura hala basılı tutuyorum bakın. Evet, A U'ya geçti. A U gelene kadar şu ön yıkamaya basılı tutacaksınız arkadaşlar. Yapmanız gereken makine kapalı iken ön yıkamaya basılı tutmak. Bir elinizle buraya basılı tutmak, diğer elinizle burada iptaldeyken pamuklu doksan beşe almak arkadaşlar. Şuraya almak. Bakın şu an A U'ya geçti. Direkt sıkma yapıyor. Bakalım amperimizde de ne gösteriyor? üç nokta dokuz amper. Bu cihazımız biraz motor yüksek amper çekiyor arkadaşlar. Bilyalarda sıkma var çünkü. Hemen bekleyelim ne adımlar yapıyor. Şu an dönüyor kazanımız. Bakalım haricinde ne yapacak? Şu an test moduna girdik. Hem test ediyor hem kendini resetliyor. Hafızayı siliyor arkadaşlar şu an. Bu şekilde bir beş dakika makinenin başını bekleyin. Siz de bu videoyu tamamını izleyerek neler yaptığımızı sonuna kadar görün arkadaşlar. Bakın şu an kazan içerisinde bir sağ bir sol dönmeler yapıyor. Bakalım, bekliyoruz hala. Bakın daha sonra şurada bu işaretimiz, ön yıkama işaretimiz yanıp sönecek. Bir kere basacağız arkadaşlar bu tuşa tekrar. Evet, şu an birazcık sujetini çalıştırdı. Sujetini denedi. Şimdi de su almaya geçiyor. <coughs> Şu an suyu tamamladıktan sonra resetleme işlemini yapacak. Şu an arkadaşlar direkt end yazdı. End yazdığı için normalde kazanı çevirmesi gerekiyor. Cihazımız kazanı çevirmediği için bu cihazımızda motor hatası var arkadaşlar. Motoru arızalı. Motor arızalı olduğu için de e, değerli takipçiler burada direkt programı tamamlamıyor. E, eğer ki sizin şu an bu kazanı çevirip ısıtmaya geçmesi lazımdı. Buradaki amperimiz de arkadaşlar dokuz kusur yedi kusur üstünde çekmesi lazım. sıfır nokta sıfır yazıyor ya arkadaşlar. Orası yedi nokta sıfırın üzerinde olması lazım.
Yani test programımız arkadaşlar bu şekilde. E, sizler bu şekilde teste girerek makinenin e, en son end yazana kadar beklersiniz. Yani tüm işlemleri yapacak, ısıtacak, en son suyu boşaltacak ve kazan hızlı dönecek, sıkacak. Ondan sonra makinenizin e, beyni sıfırlanmış demektir arkadaşlar. Ve makinenizde hata yoktur. Eğer ben benim şu an olduğu gibi yarıda motoru çevirmeden kesiyor veya suyu almadan end yazıyorsa, ısıtma adımına girdiği zaman end yazıyorsa suyu tamamlayıp kazan dönerken ısıtma adımı yapar. O adımda da end yazıyorsa ısıtma hatası vardır. Yani bu şekilde hataları hangi iş, hangi anda end yazıyorsa, hangi parça çalışması gerektiğinde o parçada bir arıza vardır arkadaşlar. Ee, şöyle bakalım tekrardan makinamızı tekrar bir reset atacağım. Olmazsa e, videomuza son vereceğiz arkadaşlar. Değerli takipçiler, e, resetleme ve test işlemimiz bu şekilde. Hata kodlarını da Google'a atıyorum Vestel çamaşır makinesi E sıfır dört hatası ne demektir? Hatası diye de yazabilirsiniz direkt. Orada zaten ilk başta parantez içinde açıklar, kapı e, kilit arızası veya kapı tam kapanmamış hatası diye burada belirtir zaten. Burada da E sıfır dört yazıp kapıyı açık gösteriyor zaten bunlarda. Kapı açık işaretini gösterir arkadaşlar. Sizler de bu şekilde hata koduna girerek biz gibi motorun arızalı olduğunu bu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bu makinemizin, makinemizin motoru arızalı. Sizin de belki en son e, su boşaltmada makine su boşaltmayacak. Orada end yazacak. İçinde suyla kalırsa pompa arızalı demektir arkadaşlar. E, sıkmaya aldığınız zaman da su boşaltmıyorsa pompamız arızalı demektir aynı zamanda. Bu işlemleri, bu testleri buradan yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.